Merhaba arkadaşlar. Ben Türk Dili ve Edebiyatı Öğretmeniniz Hülya Şenkul. Bugün sizlerle Fable deyince akla ilk gelen en önemli sanatçılarımızdan olan Fransız yazar La Fontaine'den Aslan ile Fare Fable'ını okuyup sonra da Fable'ın üzerinde Fable türünün özelliklerini göstermeye çalışacağız. Evet, Aslanla Fare. Önce metnimizi size söyleyeyim. Bakalım buradan okuyalım. Neymiş bakalım Aslan ile Fare Fable'ı. Herkes herkese yardım etmeli. Ben büyük, o küçük dememeli. Başka da bulurum isteyene, aslan toprakla oynuyormuş bir gün. Bir de bakmış pençesinde fare. Aslan aslan yürekliymiş o gün. Kıymamış canına, bırakmış yere. Boşuna gitmemiş bu iyiliği, kimin aklına gelir farenin aslana iyilik edeceği? Etmiş işte, hem de canını kurtarmış. Günün birinde aslan biraz çıkayım derken ormandan düşmüş bir tuzağa. Ağlar içinde kalmış, kükremiş durmuş boşuna. Bereket fare usta yetişmiş imdada. Bu iş için kükremekle değil, kemirmekle olur demiş. Başlamış incecik dişlerini işletmeye. Gelmiş bir ipin hakkından kıtır kıtır. Bir ilmik kopunca ağdan hayır mı gelir? Sabır, biraz da zaman. Güçten, öfkeden daha yaman. Evet, La Fontaine'den Aslan ile Fare fabılımız. Gördüğünüz gibi fabılın tüm özelliklerini taşıyor aslında bu metnimiz. Şimdi gelin metnimizin üzerinde bu özellikleri görmeye çalışalım. Fable'lar genellikle manzum yazılır demiştik. Bakın burada da gördüğünüzde şiir şeklinde manzum halde yazıldığını hep birlikte ne yapıyoruz? Görmüş oluyoruz. Şiirsel bir üslup kullanılır demiştik. Bakın yine burada da şiirsel bir üsluba hakim olduğunu, hatta bazen işte aslan ormandan derken mesela kafiyelerin bile kendiliğinden oluştuğunu ne yapıyoruz? Kafiyeli bir anlatım olduğunu, şiirsel bir anlatım olduğunu görüyoruz. Bu fable'ların en önemli özelliğiydi, unutmayalım. Fable'lar sanatsal metinlerdi. Bunu da yine buradaki metnimizden rahatlıkla görebiliyoruz. Fable'ların sonunda öğüt olur demiştik. Burada da sabırlı olmakla ilgili bize öğüt veriyor. Diyor ya bakın sabır biraz da zaman derken bize ne yapıyor? Öğüt veriyor. Şimdi gelin bu fable'ın yapı unsurlarını hep birlikte görmeye çalışalım. Evet, ne demiştik? Fable'lar olay çevresinde gelişen anlatmaya bağlı metinlerdendi. O zaman ilk olarak fable'ın yapı unsurlarından olay örgüsü ile başlıyoruz. Şimdi fable'ımızdaki olayları sırasıyla madde madde sıralayalım. Neydi ilk olayımız? Aslanın toprakla oynarken pençesinde bir fare olduğunu görmesiydi. İlk olayımız buydu.
Daha sonra aslanın fareye iyilik edip onu serbest bırakmasıydı. Yani yiyebilirdi aslan aslında orada fareyi ama ne yapıyor? Onu serbest bırakıyordu. Ve günün birinde aslanın ormanda bir tuzağa düşmesi diğer bir olayımız. Tuzağa düşen aslanın çaresiz kükrerken farenin aslanın yardımına gelmesi, yardımına yetişmesi. Ne yaptı? Aslan ona iyilik yapmıştı değil mi? Yememişti, öldürmemişti. Aslanın başı belaya girince de fare ne yapıyor? Ona yardıma geliyor. Daha sonra farenin tuzağı kemirerek aslanı tuzaktan kurtarması. Bakın olaylara baktığımız zaman olay örgüsü sırayla fabulun başından bu tarafa olanların sıralandığını ve sona kadar geldiğini görüyoruz. Evet, burada aslan kendi yaptığı iyiliğin karşılığını fareden daha sonra ne yapıyor? Görmüş oluyor. Şimdi burada kişilerimiz kimler? Diğer bir yapı unsurumuza bakalım. Kişiler kimler? İki tane kişimiz var burada değil mi? Biri kimdi? Aslan. Diğeri kimdi? Fare. İki karakter, iki kişi var fabulumuzda olayı bize yaşayan, canlandıran. Peki bu fabulumuzda zaman nedir? Fabullarda zaman için ne demiştik sevgili öğrenciler? Zaman belirsizdir demiştik. Yine burada da belirsiz bir zaman vardır. Hatta yazar bize bu belirsizliği göstermek için, daha güçlü ifade etmek için de ne diyor? Günün birinde, bir gün, o gün gibi ifadeler kullanıyor. Burada da yine zamanı belirtmek için kullanılan bu ifadeler zamanın belirsiz olduğunu bize gösteriyor. Peki bakalım mekana bakalım. Mekan neresi acaba? Mekanlar içinde ne demiştik fabullarda? Yine belirsiz olabilir. Ama genellikle mekan fabullarda neresi olurdu? Orman olurdu sevgili öğrenciler. Burada da yine aslanla fare ormandalar. Yani mekanımız yine dış mekan ve ormandır. Orman mekan olarak kullanılmış, tanıtılmıştır. Fabulların bölümleri var demiştik değil mi? Şimdi bakalım neydi bu bölümler? Serim, düğüm, çözüm ve öğüt bölümleriydi. Şimdi biz Aslanla Fare Fabıl'ının bölümlerini bulmaya çalışalım. Neresi serim, neresi düğüm, onlara bakmaya çalışalım. İlk olarak serim bölümünde ne olurdu arkadaşlar? Bu bölümde ne anlatılırdı? Kişiler tanıtılırdı, yerden, mekandan biraz bahsedilirdi. Kısacık da bize şöyle bir olaya ufak bir giriş yapılabilirdi değil mi serim bölümünde? Bakalım şimdi bu bölüme. Aslanın toprakla oynarken pençesinde fare görmesi ve onu öldürmeyip serbest bırakması. Evet, fabulumuzun giriş bölümü burası. Kimleri söylemiş? Bakın kahramanları vermiş. Burada aslanı vermiş, fareyi vermiş. Olayı bize kısacık birazcık ne yapmış? Hissettirmiş. Peki şimdi bakalım düğüm bölümümüze. Düğüm bölümünde ne anlatılırdı? Merak unsuru olurdu. Heyecan doruğa çıkardı ve burada asıl olay bir yere gelir. Orada ne yapardı? Düğümlenirdi. Şimdi bakalım.
Aslanın bir gün ormanda dolaşırken tuzağa düşmesi, kükreyerek tuzaktan kurtulmak için çabalaması. Şimdi burada ne yapıyor aslan? Ormanda dolaşıyor, tuzağa düşüyor, kurtulmaya çabalaması. Yani bir merak var. Burada merak ediyoruz değil mi? Neyi merak ediyoruz biz? Özellikle aslan acaba kurtulacak mı, kurtulmayacak mı? Acaba ne olacak? Aslanın başına ne gelecek veya avcı onu öldürecek mi? Bunları ne yapıyoruz arkadaşlar? Merak unsuruyla merak etmiş oluyoruz. Peki bir diğer yapı unsurumuz, bölümümüz neydi arkadaşlar? Yine çözüm bölümümüz vardı değil mi? Çözüm bölümü de neydi? Artık olayların bir sonuca bağlandığı, merak unsurunun bittiği, o çatışmaların çözüldüğü bölümdü çözüm bölümü. Bakalım buna da örnek verelim. Farenin aslanın imdadına yetişmesi, tuzağı sabırla kemirmesi ve aslanı kurtarması. Bakın burada artık sonuçlandığını görüyoruz. Fare ne yapıyor? Aslanın imdadına yetişiyor, onu kurtarıyor, tuzağı sabırla kemiriyor ve aslanın kurtulmasına ne yapıyor? Fayda oluyor ya da neden oluyor diyebiliriz. Şimdi burada çözüm bölümünde de neyi görüyoruz bakın? Artık olayların sonuçlandığını, düğümün çözüldüğünü, merak unsurunun bittiğini görüyoruz. Çünkü biz bu bölümde aslanın kurtulduğunu ne yapmış oluyoruz? Öğrenmiş, görmüş oluyoruz çözüm bölümünde. Peki fabıllarda bir bölümümüz daha vardı diğer metinlerden farklı olarak. Neydi? Öğüt bölümüydü değil mi? Öğüt bölümünde bize verilmek istenen ders, bize verilmek istenen mesaj ne yapılırdı? Söylenirdi. Bakın öğüt bölümüne de hemen yine fabılımızdan bir bölüm örnek verelim. Herkes herkese yardım etmeli. Ben büyük, o küçük dememeli. Sabır biraz da zaman, güçten, öfkeden daha yaman. Şimdi burada baktığımız zaman bize yazar vermek istediği öğütü ne yapıyor? Öğüt bölümünde vermiş, söylemiş oluyor. Diyor ki herkes birbirine yardım etmeli. Hani ben güçlüyüm, ben başarırım, ben her şeyin üstesinden gelirim, benim cüssem gücüm daha büyük demeyeceğiz. Ne yapacağız? Herkes birbirine yardım edecek, yardımcı olacak ve diyor ki ben büyüğüm, o küçüğüm dememeli. Yani kimin kime faydası olacağı büyüklük ve küçüklükle ilgili değil. Sabretmenin, sabırlı olmanın da insana neler, nasıl bir fayda sağlayacağını, nasıl bir yarar sağlayacağını bize söylüyor aslında bu öğüt bölümünde. Burada hem iyiliği hem de sabrı vurguluyor diyebiliriz. İyilik yapmanın öneminden, sabırla bir işi halletmenin öneminden bahsediyor aslında yazar bize burada.
Ve bu metinde öğüdünü de etkili biçimde ne yapmış oldu La Fontaine? Bizlere vermiş oldu, değil mi? Evet, devam ediyoruz. Şimdi fable'larda da aynı diğer masallarda olduğu gibi bir anlatıcımız olması gerekiyor. Anlatıcı neydi? Her metnin bir anlatıcısı vardı. Bizde iki tür anlatıcı var diyorduk. Birinci ve üçüncü kişi. Fable'larda anlatıcımız yine masallarda olduğu gibi sevgili öğrenciler üçüncü kişi anlatıcıdır. Ya üçüncü kişinin ağzından anlatılır olaylar. Özellikle fable'larda birinci kişi anlatıcı olması zaten çok zordur, değil mi? Onun ağzından anlatamayız çünkü burada mümkün değil. Kahramanlar insan dışındaki varlıklar, hayvanlar, bitkiler olduğuna göre burada birinci kişi olarak, bir kahraman olarak anlatıcının onların olması biraz zor. Dışarıdan birinin, üçüncü bir kişinin anlatması fable'larda daha uygundur diyebiliyoruz. Çünkü gözlemleyerek, görerek anlatıyor. Şimdi gelin üçüncü kişi anlatıcıya da bir bölüm okuyalım buradan. Günün birinde aslan biraz çıkayım derken ormandan düşmüş bir tuzağa. Kükremiş durmuş boşu boşuna, bereket fare usta yetişmiş imdada. Bakın yüklemlere baktığınızda anlatıcının üçüncü kişi olduğunu rahatlıkla görebiliyorsunuz. Ne diyor mesela? Düşmüş burada, yine kükremiş, durmuş, yetişmiş. Bunlar bize anlatıcının üçüncü kişi olduğunu da gösteren örnek cümlelerimizdir diyebiliriz fable'ın içerisinden. Peki devam edelim. Fable'larda ne vardı? Anlatıcının bakış açısı da vardı. Tabii ki bu bakış açısı her anlatmaya bağlı metinde bulunuyordu. Anlatıcının olaylara, temaya, kişiye bir bakış açısı vardı. Bizde üç tür bakış açısı vardı değil mi arkadaşlar? Neydi bunlar? İlahi bakış açısı, kahraman bakış açısı ve gözlemci bakış açısı. Evet, fable'larda kullanılan anlatıcının bakış açısı ilahi bakış açısıdır. Neden ilahi bakış açısıdır? Çünkü ilahi bakış açısına biz diğer adıyla ne demiştik? Hakim bakış açısı. Olaylara hakim olan, kahramanların aklından geçenleri bilen, onların düşüncelerini de bize rahatlıkla ifade eden bir bakış açısıydı değil mi sevgili arkadaşlar? Buna da örnek bakalım. İlahi bakış açısının olduğu bölüme de bir örnek okuyalım. Aslan, aslan yürekliymiş o gün. Kıymamış canına, bırakmış yere. Boşuna gitmemiş bu iyiliği, kimin aklına gelir farenin aslana iyilik edeceği? Etmiş işte, hem de canını kurtarmış. Şimdi burada baktığımızda anlatan kişinin, yani yazarın burada bize aslanın kurtulacağını hissettirmesi, bunu önceden bilmesi ya da işte aslanla farenin o an düşüncelerini, aklından geçenleri bize ifade etmesi burada bakış açısının ilahi bakış açısı olduğunu da bize gösterebilir. Çok rahatlıkla bize bunu bulmamızı sağlayabilir diyebiliriz.
Peki her metnin bize vermek istediği bir ana duygu. Ne? Tema vardı değil mi? Ana duyguya biz ne diyorduk? Tema diyorduk. Şimdi tema neydi arkadaşlar? Soyut ve genel bir kavramdı. Okuduğumuz fabılın da bir teması var. Nedir bu fabılın teması? Tabii ki iyilik. Öncelikle vurgulanan temamız neydi? İyilikti. Burada iyilik kavramı soyut ve genel bir kavramdır. Aslan fareye iyilik yaptı ve karşılığında da ne yaptı? İyilik buldu. Peki biz anlatmaya bağlı metinlerde soyut ve genel olan bu temayı kişi, zaman, mekan ve olayla sınırlandırıp somutlaştırdığımızda ne elde ediyorduk sevgili öğrenciler? Konu elde ediyorduk değil mi? Temanın sınırlandırılmış haline biz konu diyorduk. Burada fabulumuzun konusu nedir o zaman? Bakalım. Farenin kendisine iyiliği dokunan aslanı düştüğü tuzaktan kurtarması. Bakın iyilik temasını ne yaptım? Burada sınırlandırarak konu haline getirdik. Konunun ve temanın oluşabilmesi için kahramanların duygu düşünce dünyasında da bazı çatışmaların olması gerekiyordu değil mi? Bizim fabulumuzda da çatışmalar var. Buradaki en güçlü çatışmamız nedir? En güçlü çatışmamız iyilik ve kötülüğün çatışmasıdır. Aslan burada fareye iyilik yaptı. Kötülük de yapabilirdi, öldürebilirdi ya da yiyebilirdi. İyilik ile kötülüğün burada çatıştığını ne yapıyoruz? Görüyoruz. Evet, çatışmalar var dedik. Diğer bir çatışmamız ise acıma ve nedir? Acımasızlıktır. Aslan burada fareye acımayıp onu öldürebilirdi, onu yiyebilirdi. Az önce de söyledik. Ama acıdı. Ne yaptı? Onu serbest bıraktı. Bir diğer çatışmamız ise arkadaşlar güçle güçsüzlüktür. Burada güç yapıyla ve boyla alakalı olmadığını biz gördük değil mi? Kimin güçlü olduğunu bize yaşanan olaylar gösterdi. Aslan yapıca büyük olabilir, kükremesiyle güçlü olabilir. Ama burada o güçlü hayvanı kim kurtardı? O minicik fare kurtardı. Yani burada güçlü olan kim oldu? Fare oldu. Demek ki durumlar ve şartlar değiştiğinde güç ve güçsüzlük çatışması da ne yapabiliyor? Farklılaşabiliyor. Evet, sabırdan bahsettik. Bir diğer çatışmamız ise nedir? Sabır ve sabırsızlıktır sevgili öğrenciler. Burada da yine neyi gördük? Sabır, sabırsızlık. Koskoca aslanı içine alan o kalın filelerden, kalın iplerden oluşmuş tuzağı minicik dişleriyle kıtır kıtır yavaş yavaş fare sabırla ne yaptı? Kemirdi. Burada sabırla sabırsızlık çatışması da önemli bir çatışmadır diyebiliriz. Bakın minicik fabılda 4 tane çatışmayla karşınıza gelebiliyor.
Kahramanların bu çatışmaları yaşayabilmeleri için ne yapması gerekir arkadaşlar? Tabii ki yüz yüze gelmeleri gerekir. Yani karşılaşmaları gerekir. Aralarında bir karşılaşma olması gerekir. Peki burada kahramanlarımızda iki tane kahramanımız vardı. Aslan ile fare. O halde burada kim karşılaşmış olabilir? Aslan ile farenin karşılaşması buradaki karşılaşmayı oluşturuyor diyebiliriz. Evet, böylelikle baktığımızda biz ne yaptık? Temayı bulduk, konuyu bulduk, çatışmaları bulduk, karşılaşmayı bulduk ve Aslan ile Fare fabılımızın özelliklerini de ne yaptık? Tamamlamış, anlatmış olduk. Ve fabıl türünün özelliklerini de bu güzel ve minik fabılda tek tek göstermiş olduk. Evet sevgili öğrenciler, bugün La Fontaine'den Aslan ile Fare fabılını okuduk ve incelemesini yaptık. Her fabılın bize verdiği güzel öğütler vardır. Umarım hepimiz o öğütlerden faydalanırız. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.